Kıbrıs Kupası yarı final ikinci maçında Gaü Çetinkaya ile Küçük Kaymaklı Lefkoşa Atatürk Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Fehim Dayı, Ozan Kel, Hakkı Emir yardımcılıklarını yapıyor. İki takım da finale yükselmek için Lefkoşa derbisinde karşı karşıya geliyor. İlk yarıdan görüntüler izliyoruz. Sabri ile başlayan atak. O noktada Bahadır topu kaptırıyor. Kaleci Hasan Piro çıkıyor, topu kontrol ediyor. Karşılıklı ataklar var ilk yarıda. Ahmetcan'la gelişen Küçük Kaymaklı atağı. Ahmetcan rakiplerinden sıyrıldı. İçeri ortası, kaleci Ali Duvarcı başarılı. Bir başka Küçük Kaymaklı atağı Kadir baskı yaptı, Remzi kazandı. Remzi topun gelişine zayıf bir vuruş. Kaleci Ali'de kalıyor top. Şimdi Erdinç'le başlayan Gaü Çetinkaya atağı. Erdinç ceza sahasına baktı, yaptı ortasını. Erhan'dan önce Ahmet Zaifoğlu topun gelişine, o noktada penaltı beklentileri var, oyun devam ediyor. Ahmet Zaifoğlu'nun elle kontrol ettiğini belirtiyor ama oyun devam ediyor. Şimdi Barine Eko ile gelişen atak, Sabri gol pozisyonu, kafa vuruşu çok kötü, dışarıya gidiyor top. Bu dakikalarda etkili Gaü Çetinkaya, Erhan'dan önce kaleci Hasan Piro çıkıyor, topu kontrol ediyor. Şimdi Bayram'la başlayan Küçük Kaymaklı atağı, sol çapraz Ahmetcan gol pozisyonu, vuruş Ali Duvarcı ve savunma topu uzaklaştırıyor. Maçta en önemli gol pozisyonuydu. Geride kalan dakikalar içerisinde Barine Eko kaleye baktı. Hasan Piro ve savunma topu uzaklaştırıyor. Karşılıklı ataklar devam ediyor ilk yarıda. Laval'la başlayan atak. Çalan düdük ilk kırk beş dakika sıfır sıfırlık eşitlikle tamamlanıyor. İkinci kırk beş dakikaya Küçük Kaymaklı takımı başlıyor. iki birlik ilk maçın skor avantajını yakalamıştı Küçük Kaymaklı. O avantajı sürdürmek istiyor. Gelişen atak, ters bir vuruş Laval'dan, kaleci Ali Duvarcı'da kalıyor. Şimdi Tunç ceza sahasına baktı, yaptı ortasını. Erhan topun gelişine savunmaya çarpıp ağlara gidiyor. elli birinci dakikada Erhan'ın attığı golle Gaü Çetinkaya Küçük Kaymaklı karşısında bir sıfır öne geçiyor. Golü bir kez daha izliyoruz. Gol sonrası Gaü Çetinkaya'nın büyük sevinci var hem futbolcularının hem taraftarlarının. Şu anda iki birlik skor avantajını lehine çevirdi Gaü Çetinkaya ilk maçtaki dezavantajı. Şimdi gelişen Samuel Zoko ile atak, bir vuruş üstten farklı şekilde dışarıya gidiyor. Sabri ile atak geliştirmek istiyor Gaü Çetinkaya. Sabri baskı geldi o noktada, Çağrı, Çağrı şimdi Eko, savunma bir türlü top uzaklaştıramıyor. Barineko'nun vuruşunda kaleci Hasan Piro başarılı. Şimdi serbest vuruş Ahmetcan, son anda Ali Duvarcı topu kornere çeliyor. İki güzel hareket. Gaü Çetinkaya atak geliştirmek istiyor. Barine Eko, Barine Eko süratli.
Mehmet engelliyor. Bu pozisyon sonrasında maçın hakemi Fehim Dayı ikinci sarı, ardından Mehmet Kaygısız'ı kırmızı kartla oyun dışına gönderiyor. Dakika seksen iki, Küçük Kaymaklı on kişi kalıyor. Köşe atışı kullanıldı. Bayram boşta kalan top Remzi topu ağlara gönderiyor. doksan artı ikinci dakikada Remzi'nin attığı golle Küçük Kaymaklı bir sıfır mağlubiyetten iki bir galibiyete yükseliyor. Gelen gol bir anlamda turu getiriyor, finali getiriyor Küçük Kaymaklı'ya. Büyük sevinç yaşıyor teknik kadro futbolcuları ve taraftarları Remzi'nin attığı gol sonrasında. Genç futbolcu bir kez daha sahneye çıkıyor yarı final maçında ve takımını finale taşıyor. iki birlik skor avantajı yakaladı Küçük Kaymaklı ve gelen gol sonrasında coşku var, büyük sevinç var Küçük Kaymaklı futbolcularında. Maçta artık son anlar. Barine Eko serbest vuruşu kullanıyor. Ceza sahası içerisine oluşan karambol. Çağrı ile atak devam edecek. Çağrı içeri ortası, oynayın diyor. Gelişen bir başka GAÜ Çetinkaya atağı. Erdinç ortası, savunma, atak devam ediyor. Penaltı beklentileri, bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Hasan Piro kale vuruşunu kullanıyor. Maçta artık son anlar, gözler Fehim Dayı'da. Fehim Dayı'nın çalan düdüğüyle doksan dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu GAÜ Çetinkaya bir, Küçük Kaymaklı iki ve bu sonuçla Küçük Kaymaklı adını finale yazdırıyor ve maç sonrasında büyük sevinç yaşıyor Küçük Kaymaklı futbolcuları, taraftarları ve teknik kadrosu.